Dışarıdan dudaklarınızda her şeyi kullandınız, nemlendiriyorsunuz, iyi bir bakım yapıyorsunuz, yapılması gereken her şeyi yapıyorsunuz, e, yapılmaması gereken şeylerden kaçıyorsunuz ama dudaklarınız eğer tekrar kuruyorsa o zaman bir takım hastalıkların bu kuruluğa sebep olabileceği akılda tutulmalıdır. Genellikle vitamin eksiklikleri, özellikle B vitamini eksiklikleri, folik asit eksiklikleri, demir, Türkiye'de çok sık görülen kansızlık dudak kuruluğuna sebep olabilmekte. Zaman zaman dudak kenarlarında bazı çatlamalar ve kurumalar da olabilmekte. Bunlar da bizim e, Türkiye'de çok sık gördüğümüz e, şeker hastalığında da e, olabilmektedir. Bunun dışında e, dudak kuruluğu evet olabilir ama bazen dışarıdan bakıldığında kuru dudaklar bazı dudaktaki bazı hastalıklarla karışabilmekte. O yüzden e, sürekli devam eden, tedaviye yanıt vermeyen dudak kuruluklarında da bazı kanser vakalarında olabileceği akılda tutulmalıdır.